Merhaba, ben Ata. Bugün sizlere sağlıklı beslenmek hakkında çok önemli bilgiler vereceğim. Vücudumuzun güçlü ve enerjik olması için doğru besinleri tüketmeliyiz. Sağlıklı yiyecekler yemek bizi hasta olmaktan korur. Daha mutlu ve aktif yapar. Sağlıklı beslenmek için neler yapmalıyız? Sebze ve meyve yemeliyiz. İçlerinde bolca vitamin ve lif vardır. Bizi hastalıklara karşı korur. Bol su içmeliyiz. Su, vücudumuzu temizler ve enerjik hissetmemizi sağlar. Şekerli ve paketli yiyeceklerden uzak durmalıyız. Çok fazla şeker yemek dişlerimize ve sağlığımıza zarar verebilir. Süt ve süt ürünleri tüketmeliyiz. Süt, yoğurt ve peynir kemiklerimizi güçlendirir. Düzenli yemek yemeliyiz. Kahvaltıyı asla atlamamalı ve her öğünde dengeli beslenmeliyiz. Sağlıklı beslenirsek daha güçlü, mutlu ve enerjik oluruz. Haydi, sağlıklı bir hayat için güzel besinler seçelim.